Avukat Ayşen Muştu öncülüğünde ve rehberliğinde yerel basına bir kez daha desteğinizi göstermek amaçlı buradasınız. Buradan yerel basına söylemek istedikleriniz nelerdir bir avukat olarak?
Tabii ki. Öncelikle biz her daim yerel basının ve basın emekçilerinin yanında olduğumuzu bir kez daha göstermiş olduk. Bugün sizin dosyanıza iştirak ederek UHA Haber Ajansı basın emekçisi Gülseven Taş'ın bu noktada halkın haber alma özgürlüğü açısından her daim basın emekçilerinin yanında olduğumuzu bir kez daha söylemek istiyorum. Sizleri tanıdığıma da çok memnun oldum Gülseven Hanım. İşinizde başarılar dilerim sizlere.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. UNİ Haber Ajansı olarak yerel basına vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Avukat Ayşen Muştu öncülüğünde ve rehberliğinde yerel basına bir kez daha desteğinizi göstermek amaçlı buradasınız.